Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ege abim de var. Car Parking oynuyoruz. Yeah! Ege gel yanıma, orada drift atmayı bırak lütfen. <laughs> Bugün otobanı bitireceğiz.
Evet.
Ege'nin arabası benden daha iyi. Çünkü Supra adamın, ben bu oyuna yeni başladım.
Özel yapımlı olduğu için. Özel yapımlar çok hızlı oluyor.
11 Temmuz'da F1'ler çıkıyor, BİM'lere geliyor.
Reklam yoktur.
Reklam yoktur.
Hatta şu dönme yerinden başlamayalım çünkü biraz yavaş yavaş gidersen kaza yapar.
Evet. Kaza olursa araba gider. Ben de zaten video temiz başlamak, arabayı kırmamak için biliyorum. Sanki ben hiç acıkmadım biliyor musun?
3, 2, 1'den bastım böyle.
Akşam yemeğinde biz akşam yemeğini kaçta yedik Ege? Bir söyle.
5'te.
O yüzden acıktım. Bok yedik.
Atar hadi gel.
Aa doğru, ben niye bekliyorum?
Oo. Oo, very delicious.
Ay ay çarpacağım çarpacağım.
Şeritte kalmayı açsana.
Ha?
Şunu aç. Araba hiç savrulmuyor.
Ya bir ciktir.
Araba hiç savrulmuyor.
Tamam.
Bırak bırak, kontrol etmeyi bırak. Ben böyle basıyorum lan. Oy, 400 geldi. Bekle, ben seni bırak.
Yo vallahi şeritte kalmıyor araba. Ya bekleme, git git ya.
Geliyorsun. Neredesin sen? Yaklaşınca bak.
Ege vallahi videoya tekrar başlamak istemiyorum.
Tamam gel. Geçmişsin lan.
Tabii beklersen geçerim seni.
Ha bekle bekle. Şu tam orta orta.
Sen araba hızlı zaten gelirsin. 400'ü görüyor. 400.
Benimkisi daha 400'ü göremedi.
402. 403. Hadi zorla 404. 405.
406. 7.
Hadi.
7.
406.
7 geldi. 7 gelir gelir. 8 de gelir.
Oyun dondu. 7. Hadi 7. Çok zorluyor. Ananı satayım. Bitti otoban, bitti otoban, bitti otoban, bitti otoban, bitti.
Şuna bak.
<laughs>
Lan oyun dondu ve otoban bitti. Evet. Evet. Otoban bitti.
Nasıl bu kadar hızlı geldik?
Otoban bitti. Otoban bitti.
2 dakikada otobanı bitirdik.
Tamam, tekrar gidelim.
Aynen. Nerede otoban, ne tarafa?
Sen ne taraftasın?
Aşağıya doğru.
Ben arka, ben yan şeydeyim ya. Yan tarafa.
Aşağı doğru, aşağı doğru.
Aşağı tarafa.
Nasıl yaptım o? Uçtum anasını satayım. Ben buradan basacağım. Bayağı burada yüzlerde falan geleceğim. Otobana
Lan sen ne orada mısın? Ben öndeyim biraz böyle.
Ben yukarıdan başlayacağım Ege. Yukarıdan hızlı başlayacağım.
Ya arkadaşlar, benim araba şöyle oyun sesini kısayım. Benim arabam şey yapıyor. 0 ile 100 arasını bir saniyede gördüğü için çok hızlı gidiyor. Ataberk, yan şeride yazsana.
Bekle. Şimdi ASMR yapacağız. Çok yüksek ses var, dikkatli olun. Ananı yapma, yapma. Kulağım çınladı, yapma. O zaman otobana devam edelim hadi.
Bir dakika.
Devam devam. Sen arabaya ses duyurdu zaten, daha ne istiyorsun? Hayvan kadar duyurdu.
Ben de çok yüksek var da onu gösterdim. Neyse.
O otobanın diğer yanını da göstersin. Da orada çarpılacağız biliyor musun değil mi? Orada durmak çok zor.
Ataberk geldin mi bak şu tuşa bas. Şu tuş. Tuşa bas.
Tamam.
Araba duruyor.
300'e geldim daha.
Ataberk arka.
Oy.
Ataberk geçeceğim şimdi, korkma.
Tamam.
Geçme. Geçeceğim şimdi, korkma.
Çok yakınsın.
Geçtim.
Geçtim. Sen hala arkadasın görünüyor mu? Sen bayağı öndesin şu an arkadaşlar. Ben de görüyorum ama Ege şu an ooo beni nasıl geçti?
Ses duyuyor mu?
Duyuyorum arkamda.
Daha yeni geçiyorum oğlum ben seni.
Benim araba yavaş ya, oyun da yavaş gözüküyor. Araba baka gitti.
Benim şu an 410'u görüyor.
Evet arkadaşlar. Senin 400 var mı? 410'u görüyor lan şu an. Benimki 403. 404 oldu. 405. 406 oldu. Otoban bitti.
Daha bitmedi.
406. Bitiyor.
Bitti bitti, otoban bitti bitti bitti.
<laughs> Hadi sen bir şeye bak. Sen bir driftini yap.
Makine çalışmaz.
Driftini yap. Yap driftini. Ses yap ama çok yap. Yap hadi. Hadi gel. O arabanın önüne bak.
Neredesin?
Gel.
Ha. Gel.
Şey yap, driftini yap. Ben de ekrana ayarlayayım. Şöyle. Arabanın önü bok yemiş de göstereyim. Baksana hemen.
Gel.
Ne?
Ahmet.
Tamam.
Ben sende sesini çıkartırım. Bin arabaya. Arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya binme tuşu gelmiyor. Aa, araba bug'a girmiş. Arabaya bak. <laughs> Oyun bug'a girmiş.
Hayır.
Gidiyor mu?
15 geçiyor. Hadi.
Şimdi sen bir hareketini. ASMR'ni yap gidin bir.
Yaptım.
Yüksek ses içeri. Şu an arabayı nasıl tertemiz yapıyor? ASMR'leri. Dur ben de kendisini göstereyim. Yapma yapma. Ben hadi çıkalım. Yüksek ses içerir. Yeter yeter yapma. Benimki de çok iyi. Sesi dinleyin arkadaşlar. Yüksek ses içerir.
Çıktım kaldım ya. Şuna bak. Dinlemeye odaklanmışım. Son 30 saniyeler. Korna kapatıyorum ve geliyorum. 30 saniye içinde bunu yapacağım. 10 saniye. Bay bay. Ya bay bay.